Selçuk abi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
Hamdolsun iyiyiz. Uğraşıp duruyoruz.
Allah kolaylık versin, bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi geldik ödemiş köftesi yemeğe.
Tamam, buyurun.
Şimdi Selçuk abi, ödemiş köftesi ile tire köftesinin arasındaki fark nedir abi? Bize bir bahset be.
Şimdi tire köfte direkt tuzla yapılır.
Evet.
E, yoğrulur. Şişe geçirilir, kömür ateşinde pişirilir. E, ayrıyeten e, yoğurt ve domat sosu olarak servis yapılır.
Hı hı.
Üstüne maydanoz atılır. E, ödemiş köfte içinin tabi e, bunun irmiği vardır.
Tamam. Evet.
E, bununla yoğrulur, dinlendiririz. İçine tabi e, baharatları katılır. Ona göre çok az bir şey de soğan katılır.
Evet.
E, bir e, dinlendirilmeye alınır. Ondan sonra artık gerisi pişirmeye kalır.
Güzel. Peki sen sos falan kullanır mısın böyle?
Sos olarak kırmızı zaten o bellidir o.
Köfte için. Tatlı toz biber.
Ödemişin tabi tatlı toz biber.
Hı hı.
Acısı olmaz. E, çünkü bunu çocuklar da yiyor. Severek yiyor. Acı geldim onlara zaten olmaz. Mesela şöyle.
Aynen.
Ben e, bu mekanda on altı senem geçti.
Kaç yıl oldu şimdi Selçuk abi?
Mesleğimde hemen hemen otuz sekiz sene.
sekiz sene maşallah.
otuz sekiz sene. Şöyle ekmekler yağlanır, ödemiş usulü.
Güzelce ekmeği böyle yağladın.
Yani bunu Ödemiş'e de gitseniz aynıdır. Yani İzmir'de de yeseniz
Tamam. Sen bize ilk başta ne yapıyorsun o zaman Selçuk abi? Ee, şey yapalım, porsiyon yapalım, porsiyonu gösterelim. Yarım ekmek değil de porsiyon yapalım, tamam?
hemen por-, tam porsiyon olarak yapacağım zaten.
Tamam, porsiyon olarak.
Yanında salatası vardır.
Aynen öyle. Onu gösterelim.
Ee, içine zeytinyağı tabi haliyle katıyoruz.
Tamam. Şimdi bir de biz bir de bir mekanın adını alayım, bir de adresini alayım.
O zaten olmadan olmaz. Ödemişli büfe oluyor bu. Yeşillik Caddesi e, Yaneler'de. Daha doğrusu İzmir Park'ın biraz ilerisinde.
Eşrefpaşa Yaneler diye.
Evet, Yaneler diye geçiyor. elli dokuz numara.
Hı hı. Selçuk abi, porsiyonun fiyatı ne kadar oldu? Bir de yarım ekmeğin fiyatı ne kadar?
Porsiyon, porsiyon iki yüz lira, yarım yüz lira.
Yarım yüz lira, porsiyon iki yüz lira.
Yarım tabii.
Senin biberlerin de var ya, ateş ediyor. Yemin ederim var ya, öksürttü bizi.
Ee, biberlerim tabii biraz acıdır. Haliyle. Tamam, bir dakika. Şuraya bir domat atacağım ocağa.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Bir de bunun dediğin gibi domates olmazsa olmaz.
Domat, domates olmazsa zaten olmazıdır bu.
Bir yandan da şöyle salatalar yapılıyor arkadaşlar.
Tabii.
Yanında, porsiyonun yanında veriliyor bu.
Porsiyon ekmek arası zaten soğanı domatı haliyle oluyor. Şimdi bu köfteyi pişirirsin. Pişmesine yakın üzerine az bir şey yağ atılır.
Oo.
Bunun özelliği budur zaten.
Yeşil biberi, domatesi.
Tereyağı mı kullanıyorsun Ahmet amca?
Değil, e, Selçuk. E, tereyağı değil. Bunun bildiğimiz herkesin kullandığı margarindir. Katı margarin.
Helal olsun. Dürüst adamsın. Vallahi helal olsun.
Dürüstüm ben, gerçeği söylüyorum.
Dürüst esnafsın.
Yani bunu, bunu söyleyen yalan söyler bence.
Neyse onu söylüyor. Vallahi neyse onu söylüyor.
Ama tereyağımız vardır. Bu en direkt olarak porsiyonlara katılır.
Paçal paçal yapıyorsun yani bir nevi.
Yani, yani ben porsiyon olarak hemen
Evet, şimdi başlayalım. Ekmekleri doğrayalım.
ekmeği doğrayacağım.
Porsiyon içine kaç adet giriyor?
sekiz adet.
sekiz.
Yarımlara dört adet.
Tamam.
Muratçım bir saniye.
Aynı yüzde iki yüz oluyor işte.
Aynı, evet.
Bir de bunun yanında salata veriyorsun.
Tabii salatamız var, zeytinyağı.
O yapmış olduğun salatayı görebilir miyiz? Yapmış olduğun salatayı gösterelim. Güzelce domatesleri geliyor. Şu da yanında arkadaşlar ikram olarak geliyor. Eyvallah, sağ olasın.
Yani ekmeği sanmıyorum yani milletin en direkt olarak tereyağla yağladığını, ama ben üzerine şöyle bildiğimiz hakiki tereyağı gezdiririz. Bu sadece porsiyona katılır.
Olay bu.
Diğer söyleyen sanmıyorum doğru söylediğini. Olay bu.
Eyvallah Ahmet amcam, sağ ol.